Selamlar sevgili dostlar, yeni bir video hoş geldiniz. Bu videoda dünyanın en iyi mouse olan FinalMouse The Last Legends versiyonunu inceleyeceğiz. Kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Mouse'u detaylıca tanıyacağız. Bu mouse'u nasıl sipariş verdim? Nereden sipariş verdim? Gümrük sorunları yaşadım mı? Gümrük sorunlarına değineceğiz. Mouse detayları ve oyun performansları hakkında bilgiler vereceğim. Ve bu mouse'a neden dünyanın en iyi mouse'u diyorlar arkadaşlar. Sizlere detaylıca anlatmaya çalışacağım. Videomuza geçmeden önce sizlere daha içerikler çıkarabilmek için çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak içinse abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. İlk başta mouse'u nasıl sipariş verdim ondan başlayalım. eBay'den sipariş verdim arkadaşlar. Çok uygun fiyata buldum. Fiyatını söylemeyeceğim. Çünkü o fiyata bulamayabilirsiniz. O yüzden bana kızmanızı istemiyorum. eBay sitesine girdiğinizde mouse yazıp aratabilirsiniz. Fakat sipariş verirken dikkat etmeniz gereken noktalar var. Onaylı kullanıcı olması gerekiyor. Onaylı kullanıcı olması lazım arkadaşlar. Ve yorumları teker teker bakın lütfen. Yani kullanıcı satın alacağınız kişinin yorumlarını teker teker bakın. Kontrol edin. Yani dolandırılmanızı istemiyorum. eBay'de ödeme konusunda sorunlar yaşadım. Ödeme kartımı kabul etmedi. Bir sürü kart denedim. E, bloklanmışım muhtemelen. Eğer siz de böyle bir sorun yaşarsanız hiçbir işlem yapmadan yirmi dört saat boyunca beklemeniz gerekiyor. Hiçbir kart denemeyin. Sonra tekrar aynı kartı tekrar deneyin. Veya farklı bir kart deneyin. Papara'yı deneyin veya başka bir Enpara'yı deneyin. O şekilde sorunu çözeceksiniz. Ama hiçbir işlem yapmamanız gerekiyor yirmi dört saat boyunca. Ben o şekilde çözdüm sorunu. Şimdi mouse ben sipariş ettim. Onaylı kullanıcı buldum, sipariş ettim. Kargom geldi. Gümrükte takıldı. Mouse'un üzerine arkadaş maalesef fiyatı düşürmemiş. Aynı fiyat yazmış. bin beş yüz liraya geçtiği için aslında öyle düşünüyorum. Ama gümrükte takıldı. Gümrükten bir kağıt geldi arkadaşlar. O kağıtta gümrüğe gidip işlemler yapmam söylendi. Ben de bir gümrük firmasıyla anlaşıp, eBay'den ilk defa sipariş veriyorum bu arada. Bir gümrük firmasıyla anlaşıp mouse'a vergi verdim. Tabii ki de ne kadar verdim vergi? bin beş yüz lira vergi falan verdim. Galiba bin beş yüz lira vergi verdim. Evet, bin beş yüz lira vergi ve bin iki yüz lira da gümrük müşavirlik ücreti ödedim. E, mouse'un geri gitmesini istemedim. Çünkü ilk defa sipariş veriyorum. Acemiliğimize geldi. Evet, eBay'den böyle bir e, ilk siparişimizi sorunlu olarak verdik ama teslim aldık. Sağ salim bir şekilde teslim aldık. Çünkü mouse geri gitseydi belki paramın iade edilmesi üç ay dört ay sürebilirdi. O yüzden hadi dedik bu seferlik bu şekilde olsun. eBay'den siparişi verdik ve sorunlu bir şekilde kargomuzu teslim aldık. Gümrük müşavirliğiyle anlaştığınızda gümrük işlemlerini hallediyorlar. Ücreti ödediğinizde size bir mail atmanızı istiyorlar. Eğer takılırsa tabii. Sonra ücretleri ödedikten sonra gümrük müşavirliği işlemleri başlatıyor ve iki üç gün içerisinde kargonuz size geliyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı çekmemeniz adına bu bilgileri veriyorum. Sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtin. Size yardımcı olmaya çalışırım. Evet, mouse'u şimdi bir tanıyalım bakalım nasıl bir mouse'muş. Mouse'un özelliklerinden başlayalım arkadaşlar. Sonra kaldığımız yerden tekrar devam edeceğiz. Mouse'un özelliklerine geçiyoruz. Mouse özellikleri: medium boy, siyah gümüş renk versiyonu, uzunluk on iki santim, genişlik yedi santim, optik led, maksimum yoklama oranı bin megahertz, D P I dört yüz, sekiz yüz, bin altı yüz ve üç bin iki yüz olarak değiştirilebilir. Ağırlık kırk yedi gram fakat mouse'tan mouse'a değişiklik gösterebiliyor. Kablo uzunluğu bir nokta sekiz metre, bağlantı noktası fare ucu micro U S B, Android, kablosuz wireless özellikli, altı adet programlanamaz tuş, mouse yazılımı olmadığı için tuşlar programlanamaz. Mouse yazılımının olmaması kötü olmuş gibi fakat FinalMouse üreticileri güncelleme konusunda çalışmalarını tamamladı ve bir update yazılımı çıkardı. Bu update yazılımı ile tüm modelleri güncellemek mümkün. Yazılıma da değineceğiz arkadaşlar. Teknik özellikler bu şekildeydi. Şimdi oyun performansına geçiyoruz.
Kutu açılımını da gördük. Şimdi mouse hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Mouse'un delikli olması, gördüğümüz her mouse'da artık delikler oluyor. Daha hafif olmasını sağlıyor. Ama bu delikler tabii ki de bizim için sıkıntı. İçine toz kaçma, sıvı kaçma olasılığı çok yüksek. O yüzden dikkatli kullanmanızı tavsiye ediyorum. Mousepad'de bir şeyler yemeyin arkadaşlar, içmeyin. Her zaman temizleyin. İçine pislik kaçabilir, sıvı kaçabilir. Garanti kapsamı dışında, yani bu da garantiye de yollamak mümkün değil. Garantisi de yoktur yani, bilmiyorum. Dikkatli olmanıza fayda var arkadaşlar.
Onun dışında skatezler, skatez kutu açılımında skatez çıktığını sandım. Fakat bunlar skatez değilmiş arkadaşlar. Bunlar mouse'un yanlarına, böyle yanlarına yapıştırılan, parmaklarınız terliyorsa bunları yanlarına yapıştırıyormuşsunuz. Yedek bir skates çıkmadı. O yüzden kötü olmuş bu. Neyse, sorun olması durumunda internetten sipariş veririz. Türkiye'de skates satan var mı onu da bilmiyorum. Şimdi yazılım yükleyeceğiz arkadaşlar. Ben bu mouse'a yazılım yüklemedim. Hatalar giderilmiş. Yazılımı da daha yeni duydum zaten. Araştırırken öğrendim yazılımı da. Tesadüfe denk geldim. Şimdi yazılım yükleyeceğiz mouse'a. Oyun performansını çok beğendim. Mouse'a alışmak biraz zaman alabilir. Normalde Pulsar kullanıyordum. Pulsar mouse bozuldu. O yüzden ben de bu mouse'u aldım. Mouse güzel, çok hafif. Elime direkt oturdu zaten. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim elim şu şekilde ve şöyle tutuyorum ben mouse'u. Bazen de böyle tutuyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle de tutabilirsiniz. Çok küçük gelmedi. Medium boy zaten mouse. O yüzden mouse'u beğendim. Bu mouse'la devam edeceğim. Tabii ki de dikkatli kullanarak. Şimdi sıkı durun arkadaşlar. Çok önemli bir detayı paylaşacağım sizinle. Mouse'un en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de üç aya kadar şarjı gidiyor arkadaşlar. Yazılana söylenene göre şarjı üç ay gidiyor. Bakalım üç ay gidecek mi? Bu arada şarja şu şekilde takıyoruz. Hiçbir ışık yanmıyor mouse'da bu arada. Mouse'da hiçbir ışık yok. Şu an çalışır vaziyette. Şimdi şarja taktığımızda turuncu bir ışık yanıp sönmeye başlayacak. Hemen göstereyim ben onu da size. Şöyle mouse'u takalım. Evet, mouse'u taktım. Şöyle gördüğünüz gibi ışık yanıp sönmeye başladı. Turuncu bir ışık. Bu ışık yeşil olduğu zaman tamamen şarjı full oldu demektir. Ben bunun şarjını fulllemiştim zaten. Test etmek amaçlı üç ay boyunca şarjı gidecek mi? Ben de emin değilim üç ay gideceğine ama öyle söyleniyor. Bakalım üç ay gidecek mi arkadaşlar bunun mouse'u? Siz de ne düşünüyorsunuz? Gider mi üç ay? Yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Onun dışı mouse'u çok beğendim. Scroll çok iyi kayıyor arkadaşlar. Yani ben Apex Legends oynuyorum. Deadbox'tan loot yapmak için direkt böyle hızlı bir şekilde çekebiliyoruz. Çok güzel. Ve sağ butonda Starlight yazısı kazımışlar. Yani kendi şeylerini yapmışlar arkadaşlar. Sade mouse, iyi bir mouse. Tabii ki de dikkatli kullanmak gerekiyor. Şimdi yazılım yükleyeceğiz arkadaşlar. Yazılım nasıl yükleniyor? Detaylara bakalım hemen. Mouse'da oluşan hataları giderebilmek için bir yazılım çıkarttı. Bu yazılımı indirdik. Yazılımı açtık. Yalnız şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Mouse'u dongle'ından çıkartıp direkt kabloyla bağlayacağız. Fakat şöyle yapmamız gerekiyor. Programı açtık. Kabloyu çıkarttım ve D P I butonuna, scroll butonuna basıyorum. Kabloyu tekrar takıyorum. Evet, benim mouse'um güncel olduğunu söylüyor. Herhangi bir yazılım bulamadı. Bulsaydı indirmeye başlayacaktı. Mouse'umuz güncelmiş. Evet sevgili dostlar, sizlere mouse'u detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.